Abdülhalik Hocam Kanoğlu Nurdağ Nüfusu.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Neler yapıyorsunuz? Resim mi yapıyorsunuz? Etkinlik dersi var değil mi şimdi? Aferin, aferin. Ah, renk renk. Renk renk kalemleriniz de var öyle mi? Maşallah, maşallah. Adın ne? Aferin. Senin yanındaki söylesin bakalım. Adınızı sormadığım kimse var mı? Siz hocalarınız neler yapıyorsunuz?
Toplam altı yüz yedi yüz arasında değişen rakamda çocuklarımızı ziyaret ediyor. Yani çadır mes yani her çadır kentte bir dört altı yaş var.
Maşallah.
Toplamda altı yüz.
Sayın Başkanım, özellikle e, mahalle mahalle, büyük mahallelerle çok önemli ederim.
Ne güzel. Allah.
Çocuklar burada.
Peki.
Ee, babaanneler, anneanneler de yan tarafta manevi olarak e,
Yan tarafta
Peki.
rehabilite oluyorlar. Evet, bir de, bir de...
Alkışlayın bakayım kendinizi. Alkışlayın bakayım kendinizi.
Hadi bakalım.
Sınıfınızı seviyor musunuz? Öğretmenlerinizi seviyor musunuz? Maşallah. Biz de sizi seviyoruz.
Allah razı olsun.
Tebrik ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
Başarı diliyoruz. Allah'a ısmarladık.
Onlar
Allah'a ısmarladık. Cenab-ı Hak yaşamış olduğumuz bu afetin tekrarından muhafaza eylesin hepimizi inşallah. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Allah yar yardımcınız olsun. Cenab-ı Hak her türlü afetten, felaketten milletimizi, beldelerimizi, şehirlerimizi, insanlığı muhafaza eylesin inşallah. Kurumlarımızla bu yaraları saracağız inşallah.
İyi olur, iyi olur, iyi olur, iyi olur.
Ee, önemli bir, yeni bir şehir oluşmuş adeta.
Çok iyi olur.
Ee, öncelikle geçmiş olsun diyorum. Ee, çok büyük bir afet yaşadık biliyorsunuz. Sizler en yaşadınız, biz uzaktaydık ama biz de sizin yaşamış olduğunuz bu afetin aynı gün buralara geldik. O gün bugündür buralardayız. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, bütün hocalarımız olarak e, sizlerle ilgili yapacağımız ne varsa yapmaya gayret ediyoruz. Amacımız en kısa zamanda yaralarımızı sarmak. Ben sizlere başarılar diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Başarı diliyorum hepinize. Ee, Geçmiş olsun diyorum öncelikle. Allah bir daha göstermesin. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Ee, tabii büyük bir afet yaşadık. Allah bir daha göstermesin.
Ama çekiyor.
Tekrarından hepimizi muhafaza eylesin. Milletimizi, devletimizi, bütün insanlığı muhafaza eylesin inşallah. Diğer derslerinizde iyi değil mi? Çalışıyorsunuz. Mesela matematiği seviyor musunuz?
Evet. Hayır.
Evet, matematiği sevmemiz lazım.
Sevmiyorum.
Niye? Matematik çok önemli bir ders.
Ege poşeti.